Merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Bu bir örnek teşkil etmesi açısından örnek tanıtım videosudur. Öncelikle telefonumuzu kayıt için dikey şekilde tutmuyoruz. Yatay, kendimize göre sola yatırarak şekilde e, tutuyoruz. Ve üzerimize giyeceğimiz kıyafet olaraktan varsa tek renk siyah, yoksa yine koyu renklerde ve tek renk e, bir e, elbise seçelim. Ardından görmüş olduğunuz gibi arka fonumuz yine aynı şekilde tek renk duvar ve aydınlık olmasına dikkat ediyoruz. Girizgahta adımız, soyadımız, yaşımız, boyumuz ve kilomuzu söylüyoruz. Ve daha sonradan e, şu anda yayında olan bir reklamımız var mı yok mu bunun bilgisini veriyoruz. Erkek oyuncularımız için de saç, sakal, bıyık bunların e, devamlılığı var mı, kesilebilir mi, herhangi bir değişiklik yapılabilir mi bunun bilgisini vereceğiz. E, örnek vermek gerekirse başlıyorum. Merhabalar, ben Reha Aydın, bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum. E, boyum bir yetmiş altı, yetmiş sekiz kilodayım. E, şu anda yayında olan bir reklamım bulunmamakta. Saç, sakal ve bıyıklarımda herhangi bir değişiklik yapılabilir. Projem varsa yapılamaz gibi. Profil gösteriyorum. Profil şu şekilde değil, karşıya bakıyoruz. Aynen bu şekilde. Diğer taraf. Kameraya dönüyorum ve gülümsüyorum.